Evet, şöyle elleri görebilir miyim efendim? Çekmedi develeri yokuşa, yokuşa aman Allah. Gülsün eller birbirine, kokuşa, kokuşa aman. Benziyor cansız, gerdanı var bensiz. Ben olamam sensiz, sen de olma bensiz. Öpmeleri nazik, küstürmüşler yazık. At kolları sıktırmış, altın giymiş bilezik.
E bu kadar değerli sanatçı olur. Balıköy'deki madenlerin bu güzel festivalinde gelir. Plaket almadan gider mi diyoruz?
Efendim ben çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Başkanım teşekkür ederiz. Şimdi bu güzel etkinlikleri insan fani, dünya geçici. Kefenin cebi yok. Ne varsa bugün de var. Eğleniyoruz, gülüyoruz, güldürüyoruz, memleketi tanıtıyoruz. Yemekler veriyoruz, sünnetler yapıyoruz. Kalanlar bunlar. Sen hiç kefenin bu zamana kadar çok görmüşsündür. Cebini gördün mü başkanım?
Görmedim.
E o zaman Almanya'da kazandıklarını nereye götüreceksin başkanım? Almanya'dan emeklisin, belediye başkanısın. Gel şu ağalığı sana vereyim. Bak kefenin cebini de görmemişsin.
iki bin lira.
Harmancık'ı tanıtıyorum. Hatta duyduk ki Harmancık'tan bugün ya Balıköy'e gideyim, o bizim kardeş beldemiz, belediyemiz. Ben oraya gidip de ağa olayım, Cafer Baş, şey, Muhsin Başkan'a kalırsa yazık yorulur. Bu ağalığı ben alayım dediğini duyduk biz. Hatta telgrafların birisinde öyle yazıyordu. Sen hiç kefenin arka cebini, ön cebini, yan cebini gördün mü?
Kefenin cebin olmaz. Ben öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Ee, geçen sene de burada bu duyguları paylaştım e, Balıköylü komşularımızla. Harmancık'la Balıköy bir etle tırnak gibi. Biz Harmancık'la Balıköy'ü ayrı görmüyoruz.
İki lira olmaz ayrı görmüyorsunuz ama siz farklı söylemeniz lazım. Ayrı olması lazım rakam.
Ben farklı görmüyorum. Öncelikle benim buraya oturtulmam dahi benim için bir onurdur, gururdur. Ben üç bin lira diyorum.
Üç bin lira alkışlıyoruz. Belediye başkanlarına bak maşallah. Maşallah. Efendim siz de çok değerlisiniz.
Size aynı soruları sormayacağım. Sordum zaten, biliyorsunuz. Burada cep ver, burada cep ver ama öbür tarafa bir şey götürmüyoruz. Ne kalırsa burada kalıyor. Bak Balıköylüler de gelecek sene güzel bir festival istiyor. Siz ne diyorsunuz bu ağalık için?
Üç bin beş yüz diyorum.
Ya siz hepiniz az söylüyorsunuz ya. Cafer abi üç bin beş yüze falan bırakır mı size ya? Sen bunun üzerine üç bin beş yüz dediler. Gel Cafer ağayı kurtar. Şapka da vallahi sana çok yakışıyor. Kefenin de cebi yok. Muhtarlığın üzerine bir de ağalık ekleyelim. Sizin orada nasıl olsa belediye olmaz. Belediye başkanı yapalım diyecektim. Ona da hak edersin. Heyecanlısın. Hiç heyecanlanma, fazla söyleme. üç bin beş yüz dedi, sen beş bin üzerine çıkma, sonra düşünürsün kara kara.
Dört bin. Dört bin.
Ağalığı sana veren mi? Kalsın mı ağalık sende? Kalsın mı?
Kalsın, kalsın. Kalsın diyor.
Ne diyorsun Cafer abi?
Ben sadece arkadaşlarıma, benim kendi bünyemdeki arkadaşlarıma diyorum. Dolayısıyla birer kürek, birer avuç yani günde mal fazlalığı yaparlarsa ben de diyorum ki yedi buçuk, yedi bin beş yüz T L diyorum.
Alkışlıyoruz. Muhtarıma da teşekkür ediyoruz. Gerçekten muhtarım, sen kendi memleketinin tabii ki kardeşin, onun ağa olması da senin ağa olman ama sen burada misafirdin. Bunlar ev sahibi. Ne diyelim, Cafer Ağa'ya yedi bin beş yüze bırakalım mı?
Sen bana ağalığı verdiydin. Ne alıyorsun elimden?
Aa şapka burada, al abi.
Allah Allah.
Al. yedi bin beş yüz dedi, sen bilirsin. sekiz bin de senin olsun.
Ay, şapka bana yakışıyor da alın galiba. Ben, ben de almıyorum şapkayı. Cafer Bey'e verebiliriz.
Verelim mi? Cafer abi şapkayı çıkardın, Cafer'e verdin, ona yakıştı diyor.
Şapka kalsın Halil ağam, o benim ağam ya.
Oo, ben Balıköy Festivali'nin ağasıyım. Halil da benim ağam diyor. Alkışlıyoruz muhtarımı da. Şimdi o zaman yedi bin beş yüzde sende mi kaldı?
Biz öyle oldu, bizde kaldı yani. Gururla, şerefle geleceksiniz sabah.
Ağam gel o zaman, sen şöyle bir gör de millet ağa görsün. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Efendim çok teşekkür ederiz sevgili muhtarım. Sağ olun. Ağam şöyle bir fotoğraf çektirelim hep beraber. Siz de gelin şöyle. Ağam şapkayı giy şöyle. Biz de geçelim. İki başkanın arasına şöyle. Çekiyor mu fotoğraf? Evet. Yedinci Maden Kültür Festivali'nin bu seneki alkışlarınızla ağası Cafer Çavun. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Festival kapsamında geleneksel olarak düzenlenen toplu sünnet töreninde Balıköy Camisi'nde mevlüt okutuldu, lokumlar dağıtıldı. Daha sonra tekbirlerle erkekliğe ilk adım atacak Balıköylü delikanlılar belediyede sünnet edildi.
Balıköy'de etkinlikler çerçevesinde erkekliğe ilk adımını atan Balıköy'ün bugünkü ilk erkekleri burada. İnşallah bunlar sünnetlerinden sonra burada hep sünnet arkadaşları oldu. Asker arkadaşları da olacak. Daha sonra da anne babaları bunların mürüvvetini görecekler. Çok şanslılar çünkü tüm Balıköylüler bunların sünnet düğününe geldi. İlk önce camide kılınan namazdan sonra mevlid okuldu, okuduldu ve tedbirlerle şu anda Balıköy Belediyesi'nin önündeyiz. Sevgili başkanım, yeni yeni genç nesil maşallah geçen sene de oldu. Bu sene de toplu sünnet şöleninde bu çocuklarla belediye başkanımız, çalışanlarımız ve tüm Balıköylüler beraberiz. Siz de bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler. Biliyorsunuz bu sene festivalimizin yedincisini idrak etmiş olduk. Tabii ki pazar günleri her sene olduğu gibi bu sene de sünnet merasimlerimiz var. Ama bu sene biraz değişiklik oldu. Değişiklik şöyle. Bugünkü organizasyon tamamen karizma madenciliği. Yani kendilerine ben buradan sizin huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Tabii ki her annenin çocuğunun mürüvvetini görmesini istediği bazı önemli konular vardır. Biraz önce Mehmet Bey de izah etti. Bir, çocuğu sünnet olduktan sonra tabii ki hala da annelik, çocukluk devam ediyor. Düğünü gelir, düğünü yapılır. Anne yine tabii sevinç. Düğünü biter, askerliği gelir. Askere gönderir. Yine bu annenin gururudur. <clears throat> Hele hele anneler çocuklarına babalarından daha çok yakın. Onun için tabii ki biz bugün bu sizin annelerin gurur yaşayacağının ilk adımını atmış oluyoruz.
Aynı gün Anadolunun Sesi ekibi olarak çok değer verdiğimiz Balıköy M H P Belde Başkanı Ahmet Bey'in yeğeni de sünnet olarak aile adamları sınıfına katıldı.
Evet, Artun ailesine bir yeni erkek daha ekleniyor. Gördüğünüz gibi son derecede böyle babasının, amcalarının yanında ailenin erkeği olacak. Bundan sonra kardeşleri falan da olacak ama bu şimdi büyük abi olarak erkekliğe ilk adım atacak. Neler söyleyeceksin Alihan bugün için? Sünnetçi dayı gelmeden iyiydi değil mi? Şimdi bir şey yapmayacak sana.